Mutfak The System'a hoş geldiniz ya. Merhaba. Bugün smoothie yapacağız. Smoothie'yi ben çilekli ve muzlu yapacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Bakalım neler olacak yine. Video girişlerim için dublör arıyorum bu arada. Ben yapamadığım için daha yetenekli olan birileri hızlıca bu kısmı geçecek. Smoothie'nin yapımı için bir bardak yoğurt ve süt kullanacağım. Sonra da çilek ve muz katacağım içine. Yoğurt, ev yapımı yoğurt kullanıyorum. Siz de yoğurdu evde kendiniz yapmak istiyorsanız ev yapımı yoğurt videomu izleyerek kolayca kendiniz yapabilirsiniz. Yoğurdu ekledim. Üstüne yıkadığım çileklerden bütün bütün koparıp atacağım. Bol çilekli istiyorum ben. O yüzden bayağı 15 tane falan çilek koyacağım içine. Çileklerimi koydum. Bir adet de muz ekleyeceğim şimdi içine. Muzu da soyup elimle 2'ye 3'e bölüp atacağım. Çünkü zaten blender benim için yeterince ufak hale getirip karıştıracak. Bu kadar kolaydı. <laughs> Smoothie'yi blenderdan geçirdim. Daha doğrusu meyvelerimi ve yoğurdumu blenderdan geçirdim. Artık aslında hazır. Ben ancak şöyle göstereyim size. Kaşıkla kıvamını göstereyim. Bu biraz bana koyu geliyor. Ben böyle koyu kıvamlı şeyleri içmekten hoşlanmıyorum. O yüzden içine yarım su bardağı da süt ekleyeceğim. Ve tekrar blenderdan geçireceğim. Biraz daha kıvamını açacağım. Sonra bardağa koyacağım. <laughs> Buz gibi smoothie'mi afiyetle içeceğim. Ya bu renge bayılıyorum. <laughs> Bayılıyorum diye böyle küt diye gidiyor. Nefesim kesiliyor. Yapımı çok kolay. Her şeyin de yapımı çok kolay. <laughs> Ama gerçekten öyle. Sütüm soğuktu, yoğurdum soğuktu, meyvelerim dolapta soğuktu. Bunları bir araya getirdim ve harika buz gibi bir içecek elde etmiş oldum. Hem de çok sağlıklı. Hem meyve, hem yoğurt, hem süt. <laughs> Afiyet olsun. Bir de şimdi tadına bakıyoruz. Harika. Çok güzel olmuş. Şeker yok, bir şey yok. Meyvenin kendi tadıyla. Aman öve öve bitiremeyeceğiniz bir içecek olmuş. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.